Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ana yemek yerine geçebilecek o kadar güzel bir tarif hazırladım ki sizlere. Hadi buyurun. 1 su bardağı su, 1 su bardağı süt, 1 yumurta akı, 1 yemek kaşığı şeker, 1 paket tozmaya, yarım çay bardağından biraz eksik sıvı yağ bırakıyorum. Ele yapışmayan güzel bir hamur hazırlıyorum. Yaklaşık 4,5 su bardağı unum vardı. Kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Güzel takipçilerim beni nereden takip ediyor o kadar merak ediyorum ki. Sizin de böyle doyurucu tarifleriniz var mı? Yorumlara yazarsanız seve seve dönüş sağlayacağım ve tarifleri de deneyeceğim arkadaşlar. Ve şöyle yumuşacık bir hamur oluyor. Hamuru toparlıyorum. Mayalanmaya bırakıyorum. Yaklaşık 25 dakika bu şekilde bekleyecek arkadaşlar. Hamurum mayalandı. 25 dakika, havalar soğuk olduğu için pek yüksek mayalanmıyor zaten. Şöyle alttan üste doğru hamuru tekrar katlama şekliyle katlayıp mayalanmaya bırakıyorum. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Bu işlem çok önemli. Bu hamurla istediğiniz tarifi yapabilirsiniz. Tekrar üstünü kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Yaklaşık 200 gram çok az kıyma etim vardı, orta yağlı. Onu tavaya koyuyorum. Üstüne zeytinyağını koyup kavurmaya bırakıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni ve yorum bekliyorum. Yorumlara bir emoji, nokta ne isterseniz istediğiniz bir figürü bırakabilirsiniz. Kıyma etim kavrulurken şöyle bir tane patatesi küçük küçük doğruyorum. Bir patates, bir soğan. Bu aşamada içine havuç, bezelye, kırmızı kapya biberiniz varsa onları da ilave edebilirsiniz. Ama benim için bunlar yeterli oluyor. Bunları bu şekil hazırlayıp dolaba da atabilirsiniz bu arada. İftarda, sahurda nasıl isterseniz tüketebilirsiniz. Kavrulan kıymanın içine doğradığım patates ve soğanı ekliyorum. Bu aşamada kısık ateşte kavrulursa daha güzel olacak. Zaten çok uzun süreli de kavurmayacağız arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı salça, tuz, karabiber ve kırmızı biber ilave ettim. Ve güzelce salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Yarım çay bardağı kaynar su bırakıyorum. Baharatların lezzeti patatese geçmesi için o salçanın çözülmesi gerekiyor. Bu şekilde deneyin arkadaşlar. Çok çok güzel oluyor. Şöyle toprak kaplarım vardı. Onları oda sıcaklığında bekleyen tereyağıyla güzelce yağlıyorum.
Dediğim gibi böyle masaya geldiğinde o kadar güzel oluyor ki şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Çok çok güzel oluyor. Kapları yağlayıp kenara koydum. Tezgahı da biraz yağladım. Ve mayalanan hamuru bırakıyorum. Ve hamurun kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. İkinci katlama yöntemini yaptığımız zaman hamur istediğiniz gibi bir hamur oluyor. Ve şöyle biraz büyükçe bezeler alıyorum. Şöyle içe doğru katlayarak hamurların hepsini yuvarladım. Allah'ım o kadar güzel ki bu hamurla uğraşmak. Ve şimdi hamuru bir 10 dakika dinlendiriyorum. Ben de şöyle bir mutfağı toparlayayım. Hamurum birazcık dinlendi ve şöyle elimle hafif bastırıyorum. Oda sıcaklığında bekleyen tereyağını fırçayla şöyle üstüne sürüyorum. Yaklaşık siz tereyağı bu şekilde sürmem derseniz birer tatlı kaşığı yufka bezelerin üstüne koyup yine açabilirsiniz. Ama bu şekilde daha kolay olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi hamur kendiliğinden açılıyor zaten. Bakar mısınız? Hiç uğraştırmıyor arkadaşlar. Hamur ne kadar güzel yoğrulursa o kadar güzel sonuç alırsınız. Bu da bir püf noktası diyebilirim. Hatta sizin varsa sizler de benimle paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizde hamurda yaptığınız hile var mı diyelim. Bir püf noktası var mı? Hamuru kenarlarını kapatıyorum. Sağdan, soldan üst üste gelecek şekilde kapatıyorum. Uç kısımlarını da üst üste koyuyorum. Ve hamurların hepsini aynı şekilde açıyorum. Ve bu katlama yöntemiyle katlıyorum arkadaşlar. Sizleri fazla yormamak adına çok fazla uzatmıyorum. Ama hamur çok çok güzel açılıyor. Bakar mısınız? Bütün hamurları aynı şekilde yağladım. Güzelce açtım. Katlama yöntemiyle katladım ve yaklaşık 10 dakika dinlendiriyorum. Ve şimdi elimle hafif bastırarak ortasına kavurduğum iç harcını koyuyorum. Uç kısımlarını alıyorum. Bohça şekilde böyle kapatıyorum. Kenarları elimle hafif bastırıyorum.
Ters çeviriyorum. Bu kadar kolay arkadaşlar. Ama lezzeti bir o kadar olay diyebilirim. Ya şöyle toprak kabın içine koyuyorum. Diğer hamurları da aynı şekilde yapıp devam ediyorum. 5 tanesini toprak kaba koydum arkadaşlar. 4 tanesini de bu şekilde bir fırın kabına yerleştiriyorum. Sizlere iki seçenek sundum. İstediğiniz seçeneği kullanabilirsiniz. Dilerseniz hepsini şöyle fırın kabında da yapabilirsiniz. Dilerseniz toprak kapta da yapabilirsiniz. Siz hangisini isterseniz, hangisi daha çok hoşunuza gitti benimle de paylaşabilirsiniz. Yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı süt koyarak hamurlara sürdüm arkadaşlar. Biraz haşhaşım vardı, onu da üstüne gezdirdim. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında şöyle üstü kızarana kadar pişireceğim. Yaklaşık 25-30 dakika sürdü. Ama sizler kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz bu arada. Ve görüntüsünü görüyorsunuz zaten. Ne diyeyim ki ben? Diyecek hiçbir şey yok gerçekten. Şöyle sonuç güzel olduğu zaman o kadar mutlu oluyorum ki. Ve bakar mısınız? Tel tel ayrılıyor hamurlar. Hamurlaşma yok. Müthiş bir şekilde kabardı. Söylediğim gibi hamurun yoğrulması çok çok önemli. Şöyle şık bir sunum tepsisine alıyorum. Bunu alma sebebim de arkadaşlar, masam siyah olduğu için ışığın yansıması biraz hoşuma gitmedi. Beyaz daha net gösterir diye. Ve şöyle doku testini görüyorsunuz arkadaşlar. Üstüne bastırdığında o hamur tekrar kendiliğinden yükseliyorsa zaten olmuştur artık. Oldu bence. Nasıl buldunuz? Beğendiniz mi arkadaşlar? Ve şimdi ortadan ikiye bölüyorum. Bunu elimle de yapabilirdim ama daha net bir şekilde sizlere göstermek için. Bence bu tarif konuşuyor arkadaşlar. İsterseniz bu arada eğer kalmayacaksa hemen tüketecekseniz kaşar peyniri de bırakabilirsiniz. Ben fazla yaptım. Belki artanı dolaba koyabilirim diye kaşar peyniri koymadım. Ve gözeneklerine bakın. Süngerimsi yapı deriz ya, işte tam da o. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Diğer yaptığımız böreğin de içini göstermek istiyorum. Tarif benden, yapması sizden arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızla destek verirseniz çok sevinirim. Ve kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.